Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Abdülsamet. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta eşya modu tanıtım videosu çekiyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu göstereceğim eşya modu benim çok sevdiğim bir eşya modu ve videolarımda da, geçmişteki videolarımda da kullandığım bir eşya modu. Arkadaşlar videoya geçmeden önce şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Arkadaşlar kanalıma bayağıdır video gelmiyor arkadaşlar. Bu yüzden sizlerden çok ama çok özür diliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir Kur'an kursuna gittiğim için maalesef ki sadece hafta sonları evde olabiliyorum. Bunun, bunun nedeniyle de ailemle vakit geçiriyorum sadece. Bundan dolayı da evde pek video çekmek için müsait olmuyorum. Olamıyorum yani. Ama kanalıma bir dün gireyim dedim. Bir baktım. Ee, geçen ay, şöyle sekiz ay önce, dokuz ay önce falan çektiğim mod tanıtım videoları gerçekten çok sevilmiş. bin görüntülenme. Hatta o tanıttığım silah modu dokuz bin beş yüz görüntülenme almış. yüz altmış altı like almış. Kanalda en çok beğenilen video olmuş. Ve otuz altı yorum almış bir video olarak gayet başarılı bir, başarılı bir video olmuş. İnşallah bu paylaşacağım videoda aynı o silah modu gibi olur. Beğenirsiniz umarım. Neyse, isterseniz sizleri hiç bekletmeden başlayalım başlayalım. Bu arada kostümü değiştirdim de bu köylü beni niye takip ediyor? Ne var la? Gitsene şuradan. Video çekiyoruz burada, rahatsız ediyorlar ya. Bu arada kostümü değiştirdim arkadaşlar. Ee, nasıl olmuş? Arkama da yeni bir pel- pelerin taktım. Bunu yapmak baya baya bir zamanımı aldı bu arada. Öyle kolay değil. Böyle üç dört saatimi falan almıştır belki, bilmiyorum tam. Neyse, isterseniz sizleri hiç bekletmeden başlayalım başlayalım. Bu arada arkadaşlar video başlamadan önce hemen şöyle ben bir elime pasta almak istiyorum. Masaların üstüne falan pasta koyuluyor mu diye bir deneyelim sizlerle. Garantimiz olsun. Evet, şöyle bir tane masa, bir tane de sandalye alarak videomuza başlatıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, e, arkadaşlarınızla diyelim ki Survival oynuyorsunuz. Hayatta kalma dünyası bir sunucuda. E, şuralara böyle sandalyeler koyabilirsiniz. E, bunu bu arada şeylerde falan denemeyin sakın arkadaşlar. He, bu arada <clears throat> neydi? Bu göstereceğim mod sadece bir nokta yirmi nokta bir ve ondan önceki sürümler için geçerli. Ve sakın bu modu telefonunuza veya tabletinize mobil uygulamalardan indirmeye çalışmayın arkadaşlar. Sakın. Bu gösterdiğim mod sadece bilgisayar için geçerli. O yüzden sakın telefonunuza veya tabletinize indirmeye çalışmayın. Bu arada bu modu bilgisayarınıza indirmek istiyorsanız açıklamadaki verdiğim linkten gidip indirebilirsiniz arkadaşlar. Açıklamaya linkini koydum, oradan indirebilirsiniz. <clears throat> Yani öyle yani arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Buraya arkadaşlar mesela arkadaşlarınızla diyelim ki toplantı yapıyorsunuz. Böyle buralara pasta koyabilirsiniz arkadaşlar. Mesela diyelim ki bir arkadaşınız doğum günü var ama çok uzak şehirlerde yaşıyorsunuz. Bu yüzden Minecraft'ta doğum gününü kutlayacaksınız. Çok güzel olur arkadaşlar. Hatta şöyle bir mum alayım elime. Gayet eğlenceli ve çok güzel olur. Hatta bir tane de çakmak alalım. Şöyleli. Bence gayet güzel bir şey olur. Lan pastayı yeme lan.
Gayet güzel olur arkadaşlar. Şurada gördüğünüz üzere. Burada arkadaşınızın böyle Minecraft'ta doğum gününü kutlayabilirsiniz. Gayet de güzel olur. Lan yakma. Heh. Bu sandalyelere oturabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu masaların bir özelliği var. Mesela buraya bir masa, masa koydunuz ya. Bir de buraya koydunuz. Bu ikisi birleşiyor otomatik olarak. Ve şurada eğer yanına bir masa daha koyarsanız bu masaların yanına, şuradaki direkt otomatik olarak buraya geçiyor. Böyle yaptığınız sürece böyle bir bir masa şey kurabilirsiniz. Gördüğünüz üzere bayağı bir uzuyor. Yani bu da böyle bir eşyaydı arkadaşlar. Şu pastaları atmayacağım. İşimize yarayabilir. Eşyaları gösterirken. Heh, bir de şuna gelelim şimdi. Arkadaşlar bu da e, mesela diyelim hani siz misafirlikte gidersiniz ya. Böyle hani köylerde mesela çok olur köylerde genellikle. E, mesela böyle gidersiniz yer sofrası. Heh, yer sofrası. Yer sofrasında böyle yemek yersiniz ya, eski anılarınızı canlandırırsınız Minecraft'ta. Aynı o. Bakalım bunun üstüne pasta koyulabiliyor mu? Aa, bu sıkıntı ama işte. Çünkü pastayla masanın arasında bir blok fark mı, yarım blok falan bir fark gözüküyor. Bu kötü olmuş ama evinizi dekorate etmek için gayet güzel bir masa. Bence kullanabilirsiniz. Ben bir aralar kullanıyordum da sonra Minecraft oynamayı bıraktığım için, kursa gittiğim için maalesef. Yani öyle. Neyse devam edelim arkadaşlar. Ee, şurada mutfak dolabı diye adlandırdığım dolaplar var. Şuradan çekmecemizi alalım. Bir sürü eşya alayım ki sürekli envantere girip durmayalım. Ha, bir de şurada çalışma masası, çalışma masası dediğim gerçek hayattaki çalışma masası bu arada. Şurada şunlardan alalım. Ve benim en sevdiğim eşyalar olan koltuktan alalım. En sevdiğim renk yeşildir. Ben o yüzden yeşil alacağım. Şu perde perdemsi şeylerden alalım. Ve çitlerden alalım. Son iki şey kaldı. Şu kutudan alalım. Ve bu bank mı ne bu? Park bankı diyor. Bundan alalım arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar ilk önce şu banktan başlayalım. Arkadaşlar mesela diyelim ki Creative'de bir şehir yapıyorsunuz ya da hayatta kalmalı artık. O sizin tercihiniz. Bunu alıp arkadaşlar mesela bir park yaptınız ya, ya da evlerin kenarına mesela örnek olarak söyleyebilirsek. E, buralara böyle koyabilirsiniz arkadaşlar. Bunların üstüne de oturabiliyorsunuz. Bence gayet güzel bir özellik bu da. Bence bu da modun bir ek artısı yani. Avantajı. Bunu da gerçekten kullanabilirsiniz şehrinizi yaparken. Gayet güzel ve kaliteli bir şehir olarak gösterir şehrinizi. Bu arada ben bir sabah yapayım. Gece oldu çünkü. Tamamdır. Arkadaşlar şunu şöyle atalım, bunu gösterdik. Ve bir kutu. Diyelim ki bir fabrikanız var arkadaşlar. Mesela bu kutuyu buraya koyuyorsunuz. Sonra bu kutuya tıkladığınız zaman burada sandık kadar bir alan açılıyor. Bu kutunun özelliğini biliyor musunuz? Bu kutuyu kilitleyebiliyorsunuz arkadaşlar güvenlik amacıyla. Mesela arkadaşlarınızla oynuyorsunuz ya. Mesela arkadaşlarınız sizin eşyalarınızı, elmaslarınızı, netherite'larınızı, altınlarınızı falan gibi gibi şeylere, özel eşyalarınızı alıp duruyor.
Diyorsunuz ki ben bu kutuyu kilitliyorum ya, yeter. Bu kutu artık kilitleniyor ve sadece siz içinden eşya alabiliyorsunuz. Arkadaşlarınız artık alamaz. Bu kilidi isterseniz buradan açıp kapatabilirsiniz. Oyundan çıksanız böyle bu kilitli olarak kalır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani bu da gayet güzel bir şey. Sandık yapacağınızı bence bu kutuyu yapsanız çok çok daha mantıklı olur. Ve gelelim şimdi çitimize araya, çitimize. Şimdi arkadaşlar şöyle çitlerimizi koyduğumuz zaman, he bu arada şunu da söyleyeyim. Minecraft'ın normal çitlerinden sıkıldıysanız, ki ben gayet sıkıldım bu arada. Bu çitler sizin evinizi dekorate etmenize gayet yardımcı olur arkadaşlar. Ve bunu da Minecraft'ın normal çitleri gibi üstünden atlayamıyorsunuz. Bu çitlerde bak, Minecraft'ın normal çitlerinde de atlanmıyor. Bunlarda da aynı şekilde zombilerden falan korunabilirsiniz. Bunlardan da aynı şekilde atlanmıyor. Bunlar da gayet güzel şeyler. Çitler. Bunları da kullanabilirsiniz. Ha, şimdi gelelim şu perdemize. Şimdi diyelim ki arkadaşlar sizin sinsi bir komşunuz var. Aynı Hello Neighbor'daki gibi. Onun evini gö- gözetlemek istiyorsunuz. Ama pencerenin önüne lap diye yapıştırdığınız zaman o sizi görüyorsa eğer, bu perdeler tam size göre. Şöyle bunları koyduğunuz zaman bunları aç kapı yapabiliyorsunuz. Evet, aç kapı yapabiliyoruz. Sağ tıkla yapabiliyorsunuz. Mesela komşunuzun evinizi komşunuzun evini izliyorsunuz ya. Aniden sizi fark ettiğinde hemen pencereyi kapatabilirsiniz. Ve böyle evinize saklanabilirsiniz. Gayet bence bu da ek artı olarak eklenebilir modumuza. Bu da böyle bir perdemizdi. Perde mi artık buna bir şey diyorlardı bu şu perdemsi şeye de. Ne diyor, ne deniyordu hatırlamıyorum. Ona internetten bakabilirsiniz isterseniz. Ve benim en sevdiğim eşyaya, en sevdiğim dekorate eşyasına bir gelelim. Arkadaşlar koltuk. Bu koltuk e, normal koltuk yani gerçek dünyadaki gibi. Şöyle koy, koyarsak arkadaşlar evinize gerçekten güzel bir şey koyar. Bu arada şu, e, mesela düz bir tekli koltuk koydunuz ya, bunların kenarında böyle kol koyma yerleri de oluyor. Gayet güzel bence. Ama eğer bunları böyle birleştirseniz bu koltuklar uzadıkça uzuyor. Gene masadaki şey gibi benzerlik var. Yani bu da böyle. Ve koltukları birleştirdiğiniz zaman mesela şöyle döndürdünüz ya, bu koltuk böyle ortada birleşiyor. Diğer iki koltukla şuradaki örnek gibi. Bunlara da oturabiliyorsunuz. Ve arkadaşlarınızla sohbet edebilirsiniz. Bir dakika bir şey deneyeceğim. Bu köy, acaba bu köylüler bu koltuklara ya da sandalyelere oturabiliyor mu acaba? Bir diye oturun bakayım. Oturamıyorlar mı? Yok, oturamıyorlar maalesef ya. Otursalar aslında çok güzel olurdu bu arada. Böyle ne bileyim yani güzel olurdu bence. Bir tane sandalye alalım çünkü göstereceğim şey sandalye lazım şimdi. Ee, arkadaşlar bir çalışma masası. Mesela bir ofisiniz var diyelim. Buraya bir çalışma masası koyarsınız. Önünüze de bir tane böyle sandalye çekersiniz. Hatta ne sandalyesi oğlum ya. Siz patronsunuz. Şöyle alırsınız bir koltuk. Koyarsınız.
Şöyle masanızın rengine uygun. Benimki çok <laughs> uygun olmadı da neyse. Böyle patron, kral hayatı yaşarsınız burada. Ee, bunun bir eksisi var bu masanın. Çekmece olsaydı aslında çok çok daha güzel olabilirdi. Ee, çekmece illaki istiyorsanız şöyle bir şey yapabilirsiniz. Burada modun kendisi getirdiği bir çekmece var arkadaşlar. Bu çekmece sandığın üçte biri. Yani küçük ama işlevli ve güzel gözüküyor. Bence bunu da, bunu da kullanabilirsiniz ofisinizde. Gayet güzel gözüküyor. Ama otururken, otururken de açabiliyorsunuz aslında. Çok güzel. Yani bu da böyle bir eşyaydı arkadaşlar. Şunları atalım artık. Çekmecemizi atalım. Ha, şimdi şu dolap var. Şu dolap arkadaşlar benim mutfak olarak adlandırdım. Bunu göstermiş miydim hatırlamıyorum. Neydi? Neyse. Tekrardan gösterelim göstermişsek de. Şunları böyle koyduğunuz zaman arkadaşlar mesela mutfağınız var ya şurada. Böyle şeyler, bulaşıklar falan. Buradan mesela e, mesela evlerde şey olur ya mesela böyle tepelerde şey olur ya mesela bardak, çanak falan olur içinde. E, oradaki gibi aynı. Bu arada bunun animasyonu var. Bak dikkatli bakarsanız şuraya kapağı açılıp kapağını veriyor saniyelik. Bu da gayet yani animasyonları güzel. Bunu da kullanabilirsiniz bence. Gayet bir ek avantaj. Heh, şimdi gelelim. Bakalım başka nelerimiz varmış. Bu arada bu banktan sadece bu yok. İstediğiniz şeyden koyabilirsiniz. Ha, pasta, posta kutusu. Demir posta kutusu var bir de. Ha, çitler yerine şu yapraklardan da kullanabilirsiniz. Şunu da var. Trambolin. Bir de bunu alalım. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Bakalım şimdi. Bir de şu ızgaralar var. Şu halı, bir de neymiş bu? Doormat diye bir şey. He, şu kapıların önünde hani yerde bir halımsı bir şey oluyor da hoş geldiniz falan yazıyor ya. Aynısı. Bu da aslında çok güzel bir, elimdeki o doormat çok güzel bir eşya. Bunu mesela kapınızın önüne koyuyorsunuz ve buna bir eş mesela şey yazabiliyorsunuz. Mesela ne yazalım? Oyun sever. Kanalımızın adı. Bunu buraya yazdığınız zaman bu buraya geliyor. Bunu isterseniz büyük harflerle de yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Ve büyük harflerle yazarsanız bence daha karizmatik ve güzel duruyor. Bunu da kullanabilirsiniz evlerinizde. Gayet güzel. Ve mesela bir eviniz var diyelim. Evinizin önünde, evinizin önüne böyle hani şey yapar ya, şu yolluklardan sıkıldınız artık. Bence ben de sıkıldım. O yolluklar yerine şunlardan koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördünüz mü? Hem şu şu beyaz toprak adı neymiş bakayım be. Bu neymiş? Ee, toprak yolmuş. Ne bileyim. Öyleymiş, öyle yazıyor. Toprak yolun üstüne de koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Normal çimin üstüne de koyabilirsiniz. Bence gayet güzel. Yani bunu da böyle evinizi dekorate et, evinizin bahçesini dekorasyon etmek için gayet güzel bir eşya. Ee, şimdi şu var arkadaşlar. Abi şeyleri atladık mı ya? Bir dakika, ben niye direkten buna geçtim ki? He, ızgaraya geçelim. Şu ızgaranın üstüne arkadaşlar böyle et falan ekleyebiliyorsunuz. Ama bu yakılıyor mu pişiriliyor mu bilmiyorum. Bir deneyelim bakalım çakmakla. Bu video birazcık uzun olabilir belki. Çakmakla da yanmıyor. Bu bak bu kötü işte anam. Bu kötü işte. Belki kömürle falan yanıyordur da şu an uğraşmayacağım pek. Çünkü video çok uzun olacak yoksa. Mesela bir biftek alalım, inek eti.
Ama küçük harflerle yazmamız lazım. Bu da Minecraft'ın şeyi ya işte. Ee, çiğ yazsak şuraya. Ha, çiğ gelmesi lazım çünkü. Gelsin. Heh. Şunu şöyle şuraya koyduğunuz zaman arkadaşlar, bunları burada şey yapabiliyorsunuz. Bu ıspalato ne işe yarıyor onu da anlamadım da. Yani bunları burada pişirebiliyorsunuz. Muhtemelen bunu yakmanı, yakmanız için bir alet edevat bir şey vardır. Artık bilmiyorum pek. Neyse, şimdi sıradaki eşyamız olan buna geçelim. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Aa, Minecraft'taki sıkıcı sandıklardan sıkıldıysanız gene Minecraft'taki sandıkların üçte biri kadar büyüklüğünde bir sandık var. Bunun da gene bir animasyonu var. Bak saniyelik gidip geliyor. Bak saniyelik. Hemen böyle gidip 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 geliyor. Bak dikkate bakarsınız. Neyse, bu da böyle bir eşyamız. Ve benim en sevdiğim diğer bir eşya trambolin. Bunlar böyle bir gene masalardaki şey gibi birleşiyor bunlar. Uzayıp gidiyor. Burada zıplayabilirsiniz arkadaşlar. Bence gayet çok kaliteli ve güzel. Bunları da böyle kullanabilirsiniz. Neyse. Yani çok uzun tutmuyorum eşyaları. Yok bunun böyle avantajları var. Yok bunun şöyle şöyle. Çünkü video çok uzar ve gereksiz olur yani. İşte gösteriyoruz nasıl olduğunu. Ha, bir de şunlar var. Çit, çitte kullan, çit kullanmak istemiyorsanız şu çitlerden ya da normal çitlerden bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada yaprağımsı bir çit ama bunun, bunun üstünden de atlamıyor. Aa, bunun üstünden bak, eski sürümlerde bunun üstünden atlanıyordu. Ben denemiştim de şimdi atlamıyor. Bak bunu kaldırmışlar. Bu güzel olmuş. Avantaj. Bunu da kullanabilirsiniz. Hatta bunu şöyle de yapabilirsiniz. Kapı geçiti yapabilirsiniz. Bence gayet güzel olur. Ben şehirlerinde kullanıyordum mesela bunu sürekli. Çok güzel olur bence. Bunu kullanabilirsiniz. İsterseniz şöyle uzatabilirsiniz. Yani bence gayet güzel olur arkadaşlar. Neyse devam edelim. Bakalım bunların üstüne bir meşale koyabiliyor muyuz? Eğer meşale de kullan koyabiliyorsak gerçekten çok güzel olur. Bakalım koyabiliyor muyuz? Evet, koyabiliyoruz. Çok güzel. Bunların üstüne koyabiliyor muyuz? Aynen öyle. Vallahi koyuluyor. Zaten normal Minecraft çitlerine zaten koyuluyor. Neyse geçelim. Ee, sırada ha şu mail post neydi? Posta kutular var işte. Bunlar arkadaşlar buraya bir mail mail şeyleri koyabilirsiniz. Yani ben bunu bir aralar çöp kutusu <laughs> zannettiydim. Yani yanlışlıkla çöp kutusu dedim bunlara. Ama bu sonradan fark ettim ki bir posta kutusuymuş. Neyse geçelim arkadaşlar. Ee, ne var şimdi sırada? Şöyle bir tezgahlarımız var. Bunları alalım. Yine bir çekmece var. Çekmeceyi göstermeyeceğim zaten aynı. Değişiklik yok. Ha, musluklar var. Bir de şu çekmecelere bakalım. Renkli çekmeceler. Ee, bir de şu siyah çekmeceler var. Ee, siyah musluklar pardon. Bir de buzdolabımız var. Ve eşyalarımız bu kadar arkadaşlar. Çok fazla bir eşya yok. Ama gene de Minecraft dünyanızda yeni sürümlerde kullanabileceğiniz gayet fazla bir eşyalarımız var. Bunlar da arkadaşlar gene mutfak eşyası. Aynı yani. Aynı. Hatta bir dakika. Bir dakika. Ama bir dakika, burada bir kuş resmi var. Bu arada arkadaşlar bir aralar cici kuş vardı buralarda. O cicik maalesef ki öldü arkadaşlar.
Hayatını kaybetti bu olay yüzünden. Şimdi bu fotoğrafı görünce de duygulandım biraz. Neyse devam edelim. Bu buzdolabının içine eşyalarınızı koyabilirsiniz. Altta fries diye bir şey var. Ha, dondurma şeyi bu. Mesela buraya bir biftek koyuyorsunuz. Bu donuyor. Yani hani anneniz bir biftek, bir inek eti çıkarırdı ya da koyun eti çıkarır da masaya koyar da onun çözülmesini bekler ya. Aynısı. Buraya gene sandığın aynısı boyutunda bir eşyalar koyabilirsiniz. O demir golem ne arıyor lan orada? Neyse. Bu musluk aslında gerçekten güzel ama çalışmıyor arkadaşlar. Maalesef ki aslında çalışsa çok güzel olur. Ama çalışmıyor. Bu çok kötü işte. Ve gene aynı çekmecelerin aynı çekmecenin aynısı var. Bu çekmecelerde gene sandığın üç, üçte biri alanını kaplıyor. Yani bu kadar. Bu üstüne bir şey koyarsınız falan mesela. Pasta koyuluyor mu bunların üstüne? Evet. Pastalarınızı da yiyip bir şey yapabilirsiniz. Mükemmel. Tamamdır. Ve bunlar da zaten da aynı şunların aynısı. Ve bu buzdolabının bir de beyaz rengi var. Siyah rengini sevmezsiniz eğer. Ben siyahtan aman neydi? Beyaz renkten siyah rengi daha çok severim. Siyah renk siyah rengi tercih ederim beyaz tercih edeceğime. Niye bilmiyorum. O da benim bir fikrim. Neyse. Ev dur bir dakika arkadaşlar. Dur bir dakika. Heh. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz bol like, bol abone ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada kanalımızın dokuz yüz abone olmasına çok çok ama çok az kaldı. Şu an sekiz yüz elli yedi aboneyiz. Eğer videolarımı sevdiyseniz ve kanalıma, kanalımı sevdiyseniz ve videolarımı da seviyorsanız kanalıma lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye. Bye.